Merhabalar sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Ağustos ayı burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Öncelikle hepinizin doğum günü kutlu olsun. Ben de bir güneş aslan olarak Ağustos benim de doğum günüm. Hepinizin doğum günü kutlu olsun. En güzel dilekleriniz hayatınıza gerçek bir şekilde doğsun. Evet sevgili aslan burçları. Evet, Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ayla Ağustos ayına başladık. Aslanların hayatında yenilikler başlıyor. Ayın dördünde gerçekleşen bu yeni ay kendinize yepyeni bir sayfa açmanız için size bir sürü vesileler olabilir. Motivasyonlarınızı hatırlatmak, kendinize yeni bir yol belirlemek için de atılımlarda bulunmak için de çok uygun bir dönemdesiniz. Değerlendirmekte fayda var. İlk hafta itibariyle Merkür ay sonuna kadar retro hareketine başlıyor olacak. Başak Burcu'nda gerileyip Aslan Burcu'nun yirmi bir derecelerine kadar da geri dönecek. İşte bu retroda siz gerçekten teknolojik ve iletişim aletlerine çok dikkat etmelisiniz. Telefonunuzdaki, bilgisayarınızdaki bilgileri de mutlaka yedeklemeye çalışın. Bunlarla ilgili bazı iletişim problemlerine de açık olabilirsiniz. Çünkü Aslan Burcu'nun yirmi bir derecesine kadar gerileyecek. Burada Aslan Burçlarının yanlış kişilerle yanlış e, telefon konuşmaları yapmaları, yanlış mesajlar göndermeleri gibi e, sonradan e, bazı iletişim problemlerine de açık hale getirebilir. Burada işinizi ve belgelerinizi e, mutlaka garantiye almanızda fayda olacaktır. beş Ağustos itibariyle zaten Venüs Başak Burcu'na geçiş yaptı. Şimdi burada birkaç gün sonrasındaysa zaten retrolu Merkür yaşanacak. Burada retro Merkür'le kavuşacak daha doğrusu. Bu da keyfi bazı para harcamalarına açık hale getirmiş olabilir şu son bir haftalık zamanda sizi. Bu anlamda kendinizi kontrol etmeye çalışmanız lazım. Çünkü Ağustos sonunda biraz e, maddi olarak sıkışabilirsiniz ya da aldığınız bazı ürünleri değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Ayın on dördünde İkizler Burcu'nda Mars-Jüpiter kavuşumu yaşanacak. Bu da bu dönemde sosyal çevrenizin oldukça hareketli olabileceğini söylüyor. Bol aktiviteli e, sosyal günler sizi bekliyor olacak. Kalabalık ortamlarda gerilimin de olabileceğini yalnız unutmayın. Sakin kalmaya çalışın her durumda. Diğer yandan hedeflerinize ulaşmak için konsantrasyonunuzun yüksek olacağı bir döneme girmiş olacaksınız. Atılacak bazı adımları planlayarak uygulamaya geçmek için de en azından ay sonuna kadar biraz beklemekte fayda var diyebilirim.
on dokuz Ağustos tarihinde ise tam karşıtınız Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Ki biliyorsunuz ki Aslan burcunda olan her şey Kova'yı, Kova'da olan her şey Aslan'ı etkiler. Bu dolunay ikili ilişkiler ve ortaklıkları gündeminize getirecektir. Bazı konuların netleşmesi gerekiyor olabilir. Yeni başlangıçlar ya da bazı kırılma noktaları yaşayabilirsiniz bu on dokuz Ağustos'taki Kova dolunayıyla. Ayın yirmi ikisi itibarıyla Güneş Başak Burcu'na geçerek sonbaharı başlatacak. İşte bu tarihten itibaren finansal olarak yükselişe geçmeye başlayacaksınız. Gelir artışınız söz konusu olabilir ya da gelir gider dengesini, rahatlığını yaşayabilirsiniz. Artık gelir gider konularınızda bir denge kurmaya başlayabilirsiniz. Son olarak ayın yirmi dokuzunda Venüs kendi yönettiği burç olan Terazi burcuna geçiyor olacak. Bu da yeni kişilerle tanışmak, eğitimler almak veya sanatsal bazı faaliyetlerde bulunmak için güzel zamanlar. Bu dönem astrolojik bir danışmanlık alabilirsiniz ya da daha doğrusu astrolojik eğitimi alabilirsiniz ya da bir yabancı dil eğitimi alabilirsiniz. Çok doğru bir zaman diyebilirim ee, ay sonu itibarıyla. Burada e, Merkür Retrosu zaten bir aslanlara bir de kovada, kovalara geliyor gibi bir durum var burada zaten. Ağustos ayı boyunca Venüs Başak Burcu'nda olacağı için e, aslan burçlarını biraz fazla para harcatmış olabilir. Yani hesabınızın dışında bazı bir takım harcamalar yapmış olabilirsiniz. Burada kendinizi mutlu hissetmek, kendinizi değerli hissetmek için ya da gerçekten e, gerekli duyduğunuz, ilgi duyduğunuz, ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz e, bir şeyler de olabilir burada. Çünkü işin içinde Başak olduğu için hesabını kitabını bilen ama harcamak durumunda kalacağınızı söyleyebilirim burada, çünkü aslan da var. Ya burada size Başak burada buna ihtiyacım var gibi hissettirirken aslan evet al diyebilir burada. Burada Merkür Retro e, başlıyor dedik beş Ağustos'ta ve otuz Ağustos'a kadar da devam edecek bir e, etkiden bahsediyoruz. Temmuz ayı boyunca e, yükselen aslan ve güneş aslanların özellikle de hem ilişkilerle hem müşterilerle hem tüzel kişilerle hem de ilişkiler ve kariyerleriyle ilgili ya da hem de toplum önündeki konumlarıyla ilgili bir takım kaygılar yaşamış olduğunu söyleyebilirim.
İşte burada sürekli bir takım kaygılar ya da baskı hissetme, karşı tarafların uyguladığı bir baskı da olabilir bu. Ya da kendinizi e, yetersiz gördüğünüz içten içe ya da ben bunun altından kalkmam lazım ama nasıl kalkacağım dediğiniz baskılar görmüş olabilirsiniz. İşte bu baskılarında e, artık böyle bir bu ayın sonu itibariyle, Ağustos'un sonu itibariyle e, artık ortadan kalkacağını söyleyebilirim. Ee, bunun haricinde geçtiğimiz yazda Venüs Retrosu yaşanmıştı biliyorsunuz. Haziran, Temmuz, Ağustos iki bin yirmi üçte. İşte bu aslan burçlarını Venüs Retrosu biraz yerden yere vurdu arkadaşlar. İşte burada aslında bu Merkür Retrosu acaba hani e, o dönem yaşadıklarını bir hatırla bakalım. E, iki bin yirmi üç Haziran, Temmuz, Ağustos aylarını işte o dönemlerde bir şey yapman gerekiyordu. Yapmadın. Konfor alanından çıkmadın ya da ciddiye almadın ama yapmadın. Ne oldu? Ee, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat bu ayları çok zor bir şekilde yaşattı diyebiliriz. Şimdi burada eğer ki yapman gerekenleri artık görmüş ve yapmaya başlamışsan, aslında burada e, Merkür Retrosu acaba sen hani o dönem yaşadıklarını hatırlıyor musun? Kendi değerini anladın mı? Yani görmen gerekeni gördün mü? Sorumluluklarını aldın mı? Yapman gerekeni yaptın mı? O girmen gereken yola girmeye cesaret ettin mi diye soracak. O yüzden de şimdi burada e, sevgili aslanların kendi öz değerini, kendisini onaylamasının yeterli olduğunu, bunu karşı taraflara ihtiyaç duymadan, karşı tarafları onaylasa da onaylamasa da kendisi için fark etmeyecek bir sürece giriyor. Güneş de burada olduğu için ne yapıyor? Aslanları daha da kendine güvenli ve daha da parlak hale getiriyor. Şimdi Merkür on dokuz Ağustos'ta burada Güneş'le kavuşuyor. Bu da bir aydınlanma, bir çözüm, bir farkındalık getirecek sevgili aslanlara. Ama bundan sonra olaylara bakış açısı değişecek sevgili aslanların. Bakış açısını da değiştireceği için daha çözüm odaklı olacaklar. Mars, Jüpiter on dört Ağustos'ta kavuştuğu için e, burada da sosyal çevreden alacakları bir destek, bir yorum e, ya da kendilerini değerli hissettirebilecek bir takım insanlarla bir arada bir şeyler yapmak ya da karşılaşmak ya da tanışmak ya da sosyal çevrenin e, aslanlara vereceği bir destek ya da orada daha fazla insanla daha fazla popüler e, hissedebileceği, değerli hissedebileceği bir e, etkiyi getirecek. Ki zaten aslında e, ben kendi değerimin farkındaydım. Evet, biliyordum ki bunu kimseye ispat etmeme de gerek yoktu. Ben sadece bir dönem e, işte bunu fark edemedim. Bu içimde bir yerlerdeydi ama şimdi tekrar kendime geldim diyecekleri bir zamana gidiyorlar. Aslında bu süreçte otuz Ağustos'ta ileri gidecek olan Merkür retroyu bitirecek ve altı Eylül itibarıyla da Aslan burçlarına hayatlarında bu farkındalığın e, burada çözümlerinin bulunduğunu, desteklerinin geldiğini, e, ancak sonuçlarını e, almaya başlayacağını e, ve gerçekten somut bir şekilde almaya başlayacağını gösterecek. Yani Eylül ayı sizin için son derece önemli olacak. Ve bu durum hem kendi öz e, değeriniz ya da kendinizin sürekli eleştirdiği bir takım durumlar vardıysa işte burada kendi öz değerinizi ve kendinize bakış açınızı da sorgulayacaksınız ve bu farkındalığa böyle varacaksınız. Yani mesela nasıl? Evet, benim bu konuda bir eksiğim var. Evet, ben bunu böyle yapmamalıydım. Ben bunu söylememeliydim. Ben bu işi yapmamalıydım. Ben bu konfor alanımdan çıkmalıydım gibi e, kendi öz eleştirinizi de yaptır, yapacaksınız. Çünkü burada başak etkisi alacaksınız. Yani burada aslan alanıyla ilgili ama sonucunu başak alanında göreceğiz. Yani orada kendine karşı daha esnek olmanla beraber e, evet hatalarının da olabileceğini, mükemmel olmak zorunda olmadığını fark edecek aslan burçları. Burada yeni bazı değerlendirmeler e, olabilir. Sisteme daha böyle kendini e, finansal konularla ilgili ya da sosyal çevreden aldığı desteklerle ilgili ya da buralardaki popülerliğini arttırmakla ilgili daha fazla e, özgürlük kazanabilir. Hatta bu konularla ilgili e, para e, kaynakları yaratabilir. Bunun haricinde e, finansal dengenizi de kurabileceğiniz ve daha fazla maddi özgürlük kazanabileceğiniz de bir zaman olacak diyebilirim. Ağustos sonları itibarıyla ki altı Eylül e, diyebilirim aslında buna, ama Ağustos sonu yirmi dokuz e, Ağustos itibarıyla artık neyin nereye harcanması gerektiğini keşfedeceksiniz ve kendi öz değerinizle beraber de bu süreçten geçeceksiniz diyebilirim sevgili aslan ve yükselen aslanlar. Evet, güzel bir Ağustos ayı olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.